Evet. Her çekim öncesi size iyi görünmem lazım. Önemli ayrıntılar. Evet. Hazırsanız, yani ben hazırım. Ruju da ne kadar beceriksiz şekilde sürdüm. Zaten benden çok böyle makyaj falan beklemeyin. Ben çok becerebilen bir insan değilim. Zaten sıkılıyorum. Saçlarımdan da sıkılmıştım. İyi oldu. Evet, bugün sosyal mühendislikten bahsedeceğiz. Sosyal mühendislik nedir? Bakın böyle çok doğal bir ortam, çok doğal bir kişi makyaj yapıyor ve bir anda telefonunuz çalıyor. Merhaba diyor, çok zor durumdayım diyor. Ya da diyor ki merhaba, ben X bankasının temsilcisiyim diyor. Evet. İşte bu kadar doğal bir ortam. Telefonunuz çalıyor, kapı çalıyor. Oradaki temsilci size diyor ki merhaba, ben X bankasından atıyorum Ahmet, Mehmet, Aysel, X neyse. Ve diyor ki kart borçlarınız gayet güzel ödeniyor. Çok teşekkür ederiz öncelikle. Bankamızın yıllardan beri çok sevdiği bir müşterisiniz vesaire. Sizi övüyor, övüyor. Ay siz böyle kabarıyorsunuz. Müthiş. Sonra diyor ki biz bunun için size ulaştık. Biliyorsunuz kart harcırahlarınız vardır. İşte o kart harcırahlarını geçmiş dönemde ne kadar ödediyseniz geri vereceğiz diyor. Sadece diyor sizin cep telefonunuza gelen şifreyi bizimle paylaşmanız diyor. Bak bu kadar tatlı. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? O şifreyi paylaşıyorsunuz. Çünkü bu şifre sizin internet bankacılığınıza giriş şifreniz. Ve siz onaylarsanız X bir kişi X bir cep telefonundan rahatlıkla sizin bilgilerinize eriştikten sonra, ki bilgilerimiz her yerde ne yazık ki, müthiş bir şekilde sizi alaşağı eder. Yani 1000 TL alır, 2000 TL alır. Bir de şöyle güzel bir şey var. Sizden para çekildiğini siz anlamıyorsunuz. Zannediyorsunuz ki 3 lira, 4 lira. Yani hiç gözle görülmeyecek 200 lira, 300 lira. Ben de bu arada bu mağdurlardan biriyim. Herkesin başına gelebilir. En cinim diyenin de başına gelebilir. Karşı taraftaki insanı sorgulayın. Kimlik bilgilerinizi kimseyle paylaşmayın. Bankadan arıyoruz diyeni kapatın. Siz bankayı arayın.
Mutlaka sosyal mühendislik, işte bunun adı sosyal mühendislik. Ben sosyal bir kişiyim. Çok sevimliyim. Harika bir ses tonum var. Sizi arıyorum, enerji veriyorum. Bankadan arıyorum diyorum, çat diye sizi dolandırıyorum. Oradan arıyorum diyorum ki çat diye sizi dolandırıyorum. Kanmayın. Asla kanmayın. O yüzden size vicdan yapabilirler, sizi duygusal olarak manipüle edebilirler, yani kandırabilirler. Çok dikkatli olun. Çünkü bu benim duyduğum bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil. Özellikle yapay zekadan sonra benim sesimi bile taklit edebilen yapay zeka sistemleri çıktı. Düşünsene, annemi arıyorlar benim sesimle. Anne benim paraya ihtiyacım var, hesabıma para gönder ama hesap numaram, kartlarım evde kalmış. Hesap numaram arkadaşımın, ona göndersene diyebilir. Kapatın telefonu. Gerçekten çocuğunuzu arayın, eşinizi arayın. Sen mi beni aradın diyeceksin. Görüşmek üzere. Ay daha çok örnek var. Görüşmek üzere. Daha çok konuşacağım. Lütfen o cep telefonunu nereden geliyorsa gelsin dinlemeyin, kapatın. Siz o muhatabı arayın. Görüşmek üzere.